Yaklaşık 1,5-2 aydır bu grafiği paylaşıyoruz biz ve şu iki yeşil bölge ve aşağıdaki RSI pozitif uyumsuzluk. Bunu ben 3 haftadır paylaşıyorum bültenlerde, grafiklerde, çıktığım bütün yayınlarda. Bu çok önemli bir oluşumdur. RSI pozitif uyumsuzluk. Bu ne demek biliyor musun Seda? Fiyat yeni dipler yaparken göstergeler yeni dipler yapmıyor ve hatta daha yukarıda oluşuyor. Bu artık satıcıların isteksizliğini ve piyasanın düşüş yorgunu olduğunu ve bir bahane bulursa yukarı yönde hareket edeceğini bize sinyalini veriyor. O yüzden biz 8500-8700 bölgesini ana destek bölgemiz ve ana senaryomuzda tutacak bir bölge olarak söyledik. Şu an için işliyor burası. Çok önemli bir bölgeydi. Daha önce Mart ayında önemli destek aldığımız ve rally başlattığımız bölgeydi. Şu an yine çok benzer görüntü var. Hatta ve hatta benim algoritmam çok uzun zaman sonra iki tane böyle mavi barla al verdi. Ama neden peki ben böyle tamamen temkini elden bırakmıyorum sorusunun cevabı da işte tam burada. Normalde Mart ayında tepki verirken biz tepki verdiğimiz bölge evet 8500-8700'dü. Ama tepki verme nedenimiz başkaydı. Çünkü burası 55 günlük hareketli ortalamaydı ve 200 günlük hareketli ortalamanın çok üzerindeydi. Bu defa yine aynı bölgeden evet tepkiyi aldık. Çünkü burası ortalama bir maliyetlenme bölgesi. Ama bu sefer tepkiyi aldığımız yer 55 günlük ve 200 günlük ortalamanın altındaydı. Dolayısıyla biz bu tepkiye fırsatlardan yararlanalım ama temkini elden bırakmayalım dememizin sebebi buydu. Ana orta uzun vadeli ortalamaların altında olmamız. Şimdi ne oldu? Geldik. Tam bu noktaya geldik. Hani zurnanın hani zıt dediği, zart dediği yere geldik. Burası öyle önemli bir bölge ki biraz daha yakınlaştıracağım burayı. Bu maviyle gördüğümüz 55 günlük hareketli ortalama, şu gelen ortalama. Pembeyle gördüğümüz 200 günlük ortalama ve şu siyahla gördüğümüz, biraz daha belirginleştireyim onu. Bu bölgede bizim 11.200'den Temmuz ayının sonundan başlayan düşüş trendimizin direnci 9300-9400. Bu bölgeyi de çok uzun zamandır yazıyoruz. Ne diye yazıyoruz? Burası bizim orta vadede düzeltmeyi tamamlayıp hani görünürde 3 aydır ama bence Mayıs ayından beri devam eden, yani yaklaşık 5 aydır devam eden düzeltmenin tamamlanıp tekrar yerini yükselişe bırakacağı noktadır burası. Şimdi buraya 8600'den 9300'e çok hızlı geldik. 4 günde geldik. Şimdi piyasanın bunu önce bir sindirmesi lazım. Evet, kötüleri fiyatladık ama piyasayı net bir trende sokmak için biraz biraz da böyle iyi veriler, iyi beklentiler satın almamız gerekiyor. Güçlü bir katalizöre ihtiyacımız var. Bu katalizör var mı piyasada? Var. Ne bu? Faiz indirimi. Ama biz faiz indirimini daha net senaryoya dahil edebilmemiz için ya ayın 21'indeki Merkez Bankası toplantısında güçlü bir söylem, aralığa işaret eden bir söylem görmemiz gerekiyor. Ya da Aralık ayı enflasyon, Kasım ayı enflasyonun, ki bu Aralık ayının başında gelecek, Kasım ayı enflasyonunun %2 ve altında geldiğini görmemiz gerekecek. Dolayısıyla buraya biraz vaktimiz var. Bir hafta 10 gün var en azından Merkez Bankası toplantısına. Şimdi doğrudan burayı kırıp gider miyiz? İşte burada sormamız gereken şu. Tamam, çok güzel. Dediğiniz destek bölgesinden dediğimiz direnç bölgesine geldik. Okey. Peki burayı kırar mıyız hemen? Ben açıkçası burayı hemen kırıp buradan soluksuz bir şekilde 10.000'in üzerine gider miyiz noktasında tereddütlerim var. Neden var? Dediğim gibi henüz faiz indirimini net şekilde masaya koyamadık. Ama burada biraz oyalanıp en azından buradan 9300-400 bölgesinden biraz realizasyon gelip bu realizasyonu, bu gelecek olası kar satışlarını 9000 üzerinde karşılayıp artık 9000-9400 bandında biraz soluklanabilirsek, ki biraz sonra daha önce çizdiğim senaryoyu tekrar çizeceğim burada. Şu bölgede şöyle, hatta serbest çizim şeyimi de açayım. Şu bölgede böyle 9400, bir dakika niye çizemedim? Çünkü görsellik çok önemli. Bunları böyle biraz hafızalara kazıyalım istiyorum ben.
Kesinlikle öyle.
Bunu niye çizemedik anlamadım. Yani şu bölgede 9000-9400 aralığında bir flama oluşturup böyle bir haftalık falan bir dinlenmeye girersek sonrasında Merkez Bankası faiz toplantısı sonrasında piyasayı üzmeyecek bir hamle gelirse biz artık bu düşen trendi ve 200 günlük ortalamayı da yukarı geçip yolumuza devam edebiliriz. O zaman da şöyle bir senaryo oluşacak. Daha önce bunu yine yayında çizmiştik. Ne dedik? Burada bir solumuz oluştu. Burada boyun oluşturuyoruz şu an şu bölgede. Ve biz sağ omuzu da eğer 9400 üzerine atabilirsek sağ omuzu da bu bölgede oluşturacağız. Tamam mı? Dolayısıyla 9400'ü geçersek şöyle bir senaryo göreceğiz biz Seda. Yıl sonuna kadar, belki Ocak ayı ortalarına kadar. Ne bu senaryo? Sağ omuzu oluşturma senaryosu. 9400-10.200 aralığında bir sağ omuz oluşturacağız ve böylece buradaki toboyu tamamlayıp 2025 ilk çeyreğinden sonrasına endeksi yeni zirvelere taşıyabilecek bir tabloyu bize ortaya koyacak. Ben bu şablonu çizdiğimde endeks daha Ekim ayının ortalarındaydı. Daha yeni 8500 denemelerine başlamıştı. Ben de dedim ki eğer burada solumuz oluştuysa 8000 9500 9400 bandında da boyun bölgemiz oluşuyorsa demek biz bir sonraki hamlede sağ omuzu oluşturmak için tekrar bir 9400 10200 bandına gireceğiz ve bu oluşumu kabaca 7-8 aylık oluşumu tamamlarsak bu da bizi 2025 sonuna kadar 8500 11500 ne yapar? 3000 puan. Burada 11.500'ün üzerine 2500 3000 puan koyarsam da bizi 2024 sonu 2025 sonunda 14.000 civarına taşıyacak teknik resim oluşur ki bu bizim aynı zamanda 12 aylık temel endeks hedefimizle aşağı yukarı aynı. 13.700'ler bekliyoruz biz. 2025 yıl sonu. Bunu 2025 strateji raporumuza tekrar gözden geçiriyor olacağız. Biraz uzattım, bitiriyorum.
Estağfurullah.
Yani şu anki tablo orta vadede yavaş yavaş olumluya dönmeye çalışıyor. 9400'ü kırdıktan sonra da bunun teyidini alacağız. Ama ben 9400'ü yukarı yönde kırmadan önce bir iki silkeleme daha olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla kısa vadeli stopumuzu 9000'e çektik. Orta vadeli stopumuz 8500. Yatırımcılarımızın vade bakış açısına göre bu seviyeleri kenara not edip kısa vadeli pozisyon taşıyanların 9000 stop kabul etmeleri gerektiğini, orta uzun vadeli pozisyon taşıyanların da 8500'ü stop kabul edip pozisyonlarını o gözle değerlendirmelerini ben rica edeceğim. Çok daha kısa vadeli, hani ben 3 gündür piyasaya girdim işte 8600'den tepkiye girdim ne yapayım diyenler de bence 9400 civarında bir parça kar alıp devamını takip ediyor, izliyor olsunlar.
Ağzınıza sağlık.